Arkadaşlar bugün Minecraft'ta hoş geldiniz. İkinci bölümden devam ediyoruz. Şöyle arkadaşlar, benim kılıcım gitmişti. <laughs> Videodan sonra ben tam bir hani şey olduğum için anladınız siz de kafam hani biraz şey olduğu için ondan dolayı öldüm. Ya hayvan tamam bak. Çıkayım dedim dışarı, yatağa daldım. Dışarı çıktım, işim var, şey yapacağım. X P kasıyorum. Seviye kasıyorum yani seviyem dört. Seviye kasıyorum. Oradan gitmiş seviye kasarken bir creeper geldi. Bir öldürdü, oldu olacak. Ben ne ne yapayım şimdi? Bir de arkadaşlar gece ben çok öyle X P kasmak için dışarı çıkmayacağım. Sadece X P kasmak için, yani seviye kasmak için öldürüyorum bu arada. Hele bir de seviye de dersen ne kadar geliyor ki seviye de düşünce gelmiyor. Ben bugünkü videoda arkadaşlar bir çöp yapmak istiyorum gerçekten. Çöp yapmak istiyorum. Evet, çöpü nasıl yapsam, çöpü nasıl yapsam. Şöyle bazı yerleri yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar ne demişler, doğayı pis etmeyelim demişler. Biz pis etmeyeceğiz biz de işte. Biz de doğayı pis etmemek için arkadaşlar şey yapıyoruz. Elma yiyeyim de. Biz de doğayı temizlemek için çöp yapacağız. Şimdi güzel bir blok lazım. Bak. Deniz feneri efsanevidir. Fener veririm. Bu arada arkadaşlar ben bir ara böyle fener yapmak istiyorum. Böyle elmaslar blok bir şey bloklarla korteri böyle zümrüt bloklar falan böyle yapacağım. Böyle tam bak burayı dikdörtgen yapacağım. Oraya böyle dikdörtgen bir şeyden dolduracağım. Üstüne çıkartacağım böyle, üstüne de bu, bunu koyacağım. Şimdi arkadaşlar nasıl koysak acaba? Evet. Bak şuraya bir tane koyalım arkadaşlar. Abi özür dilerim, şuradan kazmayı çıkarsın. Tamam. Gel. Çok geldi.
Aynen. Şimdi burayı bir tur kazacağız. Evet, bir tur kazıyoruz. Ve sonra buraya su dolduracağız. Bize onun için kova lazım arkadaşlar. Kovayı nasıl bulsa çok merak ediyorum. Bizde var mıydı şimdi kova? Yaparız da. Bizde vardı şimdi. Olsaydı demir harcamayalım. Ya da harcayalım ya. Zaten çok şey var arkadaşlar. Böyle harcayalım bitsin, böyle gene ya sanki yeniden başlamış gibi şey, bir şey yap. Abi ölümsüzlük totemi de bulmuştuk bu arada. Onlar da iyi oldu. Hem buraya bloklar dursun. Blokları iyi. Oku da bırakalım. Tam böyle iyi şimdi. Yapalım buraya. Biz kova yapacaktık. Şuraya bir şey geçebilir. Yap bir tane kova. Tamam. Haritayla değiştirelim. Tamam, şimdi kovayı arkadaşlar götürüyoruz şeye. Suya, su alacağız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben buraya şey yapacaktım. Su yapacaktım. Su harcadık. Ama sınırsız su var neredeyse burada zaten burası. Bir tane daha getireceğim su. Tamam, geldi. Ya içine girdim hocam bak. Oralara bu arada yine şey koymam lazım. Abi başlayacağım senin ben ama böyle şeyine hocam ya. Vallahi ayıp. Lan aha, ayıp ayıp ha ayıp ha. Allah razı olsun, sonunda sudan kurtulabildik. Birazcık daha su koyacağım. Nasıl şu burada topraklar falan dursun. Burayı biz çöp yapmayacak mıyız? Yapacağız. Ee, ne değişiyor yani? Tam bu su da dursun yanımıza. İlk çöpümüzü yaptık abi, hayırlı olsun. Ama ben şu yana şuraya bir tane daha yapmak istiyorum çöp. Üç blokluk. Ve arkadaşlar buraları meşaleyle, meşaleyle doldurmak istiyorum. Meşaleyle doldurmayı da unutmuyorum. Evet şöyle. Şimdi burayı kıracağız. Bloklar dursun. Burası nasıl olsa çöp değil mi arkadaşlar? Çöp. Ee.
Şimdi buralarda o kadar yol yaptık ulan ama. Hatta bunları da alalım. Sonra bir daha kazalım da. Neyse. Blok lazım bize. E dur, su kovası varmış zaten yanımızda. Koyalım abi. Alalım. Tamam. Şöyle koy abi yine. Al. Yine koyacağız. Tam buraya ilk çöpümüzü daha yaptık arkadaşlar. Şimdilik başka lazım mı? Buraya yapmayalım. Burası çok şey. Şimdi başka taraflara da çöp yapacağız ama daha hemen hemen başka yerlere yapmak istemiyorum. Daha çok şeyimiz var. Zaten çöp de buraya kaçmıyor. Sanki şey buraya kaçacak da. Koyalım şunları. Şunları da koyalım. Gereksiz bir şeyleri koyacağım abi. Adı etiketi bu dursun. Güzel bir hayvan belki buluruz falan. Şimdi biz ne yapacaktık? Unuttum ya. Ee, ne yapacaktık biz? Ne yapacaktık biz? En son arkadaşlar ben bu arada köprü yaptım. Çok değişik bir köprü oldu buraya. Şu kadarlık bir büyüklükte bir köprü yaptım. Dediğim gibi buraya bir tane uzun köprü yapacaktım. Ve şurayı yaptım. Böyle küçük ve buraya da yaptım. Bir de burası. Bura, arkadaşlar. Buranın adını ben söylemiştim galiba köprünün adını. Bir daha söyleyeyim. Ben söylemiştim. Burası kısa köprü. Tarihi eser kısa köprü geçecek orası. Orası da arkadaşlar normal kısa köprü.
Kimle konuşuyorsun olan?
Burası da uzun köprü arkadaşlar.
He?
Burası da kocaman böyle bir uzun köprü geliyor.
Alperen kimle konuşuyor?
Gördüğünüz gibi. Yani düşünsenize arkadaşlar, yüzüyorsunuz. Yukarı bir çıkıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz bir şey.
Yarım saat yatsam yeter.
Böyle altta taslar bilmem neler. Gerçekten bayağı bir güzel.
Ben öyle düşünüyorum. Bayağı güzel yaptık yani burayı. Şimdi yeni başladığım için şehirler daha çok olacak. Ve arkadaşlar ben çok dağlık bir alandayım ya. Ve arkadaşlar videolara bakarak bazı videolara şu elitra uçuşunu da öğrenmek istiyorum artık. Elitra uçuşunu da öğrenip ya da ben biliyorum kolay, çok kolay ama ben yapamıyorum. Bak arkadaşlar biz seçtik de burası düz ama burası çok dağlık alan. Düz ama dağlık alan. Görüyor musunuz? Ama burayı değiştirmeyeceğim. Şurayı yıkmayacağım. Burayı belki yıkmam şu dağı. Bu dağı böyle büyük bir yukarıya düzenlerim yukarıyı. Çok böyle azaltmadan. Buraya kocaman bir merdiven yaparım yukarı. Eğer arkadaşlar bulabilirsek kocaman bir merdiven yaparım arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Çok güzel olur merdiven buraya. Ne diyorsunuz? Buraya çok güzel bir merdiven olmaz mı? Neyse şu an başka bir şey kalmadı ama. Aynen ya, başka bir şey kalmadı ki şu an. Ne kaldı abi? Hiçbir şey. O zaman arkadaşlar ben şöyle yapalım diyorum. Evimin içinde tabii kapatacağım videoyu. Şöyle yatağımın üzerine şöyle yatmış gibi. Akşam olacak da boş ben öyle yapmayayım ben. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hepinize görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.